Efendim yine güzel bir hafta sonundan sizlere Kahramanmaraş'tan sesleniyoruz ve Maker Metal'deyiz. İşletme sahibimiz Mahmut Bey ile beraberiz. Kendisinden burada yapmış olduğu işle ilgili bütün püf noktaları dinleyeceğiz. Ama gelin önce Mahmut Bey'i bir tanıyalım bakalım efendim. Efendim programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız öncelikle?
Şeref verdiniz. Sağ olun. Çok iyiyiz.
Harika.
Elhamdülillah.
Mahmut Beyciğim, sizin burada yapmış olduğunuz işlemleri biraz sonra sizden dinleyeceğiz. Ama öncelikle izleyicilerimize de sizleri tanıtmak istiyorum efendim. Mahmut Bey kimdir? Şöyle birazcık sizden bahsedelim bakalım efendim.
Ee, daha önce e, e, yaklaşık on yıldır bu işi yapmaktayız.
Hı hı.
Ee, Kahramanmaraş'ta e, zaten bir tekstil sektörü var, bir de mutfak eşyaları sektörü var ağırlıklı olarak. Türkiye'nin yüzde yetmiş mutfak eşyaları sektörü Kahramanmaraş'tadır. E, biz de yaklaşık on yıldır bu işi yapmaktayız. İşte e, granit, teflon, seramik, her türlü e, mutfak eşyaları, tenceresi, tavası bu konuda e, yüzde doksan ihracat çalışmaktayız. E, yurt içinde belli başlı firmalarla, e, büyük firmalarla e, iş birlikteliklerimiz var. Yani çalışmalarımız var.
Hı hı.
E, böyle yani.
Harika efendim. Şimdi peki şimdi burada e, evet gördüğümüz gibi ev, mutfak araçlarının hepsi var. Bunların üretimi tamamen sıfırdan başlayıp siz mi yapıyorsunuz efendim?
Evet, yani e, biz şöyle diyoruz, yani biz bu işin konfeksiyonunu yapıyoruz. Yani konfeksiyon deyince aklınıza sadece giyecek gelmeyecek, zaten konfeksiyondan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani birleştiriyoruz. Bazı şeyleri e, dışarıdan aldığımız şeyler var. Her şeyi biz yapamayız. Yani sonuçta e, bunun e, çok fazla eleman var içerisinde. Civatası var, kutusu var, kulpu var, kapağı var. Yani e, zor bir iş.
Hı hı.
E, ama burada yapıyoruz Maraş'ta.
Ama şunu da e, herhalde gözetmemek lazım. Şu şekle gelen bir tencereyi siz bu hale getiriyorsunuz.
Biz bu hale getiriyoruz, evet. Yani tabii ki, tabii ki.
Civatasını boş verelim diyelim. Ama şekili, şemayı veren sizsiniz.
Aynen öyle, evet.
Çok güzel. Peki ürün kalemi olarak baktığın zaman kaç çeşitiniz var? Kaç kalem üretiyorsunuz?
Yani orada bir sınırımız yok ya. Bizden ne istenirse biz onu yapabiliriz.
Tasarım olarak falan da var mı efendim?
Tasarım olarak da yaptığımız şeyler var.
Hı hı.
İşte mesela yeni bir e, şeyimiz var, yeni bir imalathanemiz var. Oraya e, ağırlık veriyoruz şu anda. Orada döküm yapmayı planlıyoruz. Döküm tencerelerimiz çıkacak yakında.
Hı hı.
O da bizim işimizin devamı yani sonuçta.
Çok güzel.
E, işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, çalışmaya devam ediyoruz.
Harika efendim. Peki Mahmut Beyciğim, yüzde doksan Avrupa dedik.
Evet. Hı.
Bu yüzde E, doksan Avrupa'da da belirli çalışmış olduğumuz yine markalar vardır tabii ki. Doğru mudur efendim?
Yani orada e, markalar esas olmuyor. Yani biz Avrupa değil de daha çok Orta Doğu ülkeleri, yani ağırlıkta ihracatımız.
Hı hı.
Orada da durumumuz şöyle, yani Türkiye aslında bu işi e, iyi bir noktaya getirdi. Yani eskiden hani biz çocukken arkasında ürünlerin Made in Germany yazardı.
Evet. Doğru diyorsunuz.
E, insanlar hep mutlu olurdu. Şimdi Made in Türkiye yazınca işin şekli çok farklılaşıyor. Yani biz orada artık markayız. Made in Türkiye olarak markayız. Yani buradaki herkes marka yani. İnsanlar orada üretim yapıyorlar.
Hı hı.
Oradaki malı satamıyorlar. Geliyorlar Türkiye'den alıyorlar. İşin aslı böyle dönüyor yani. Evet.
Doğrudur efendim. Şimdi peki burada e, büyük bir yerdeyiz. Kaç bir, e, daha doğrusu fabrikamız çok büyük.
Evet.
Ne kadar bir yerdeyiz ve kaç kişilik bir ekipte bu işi çıkartıyoruz efendim?
Şimdi bizim burada kapalı alanımız dört bin beş yüz metrekare. Ee, daha da büyütmeyi düşünüyoruz inşallah.
İnşallah.
E, duruma göre işte biz burada e, elli ile yüz arası çalışıyoruz şu anda. elli kişiyle yüz arası değişiyor. O işletmenin şeyine göre, kapasiteye göre, işte çalışmaya göre, siparişe göre.
Hı hı.
Daha çok ağırlıklı çünkü sipariş çalıştığımız için e, zaman zaman iş sayımız yüze kadar yükseldiği oluyor yani.
Hı hı. Harikasınız. Şimdi bir de bunu şunu sormak istiyorum size Mahmut Beyciğim. Sizin gibi aynı mesela bu işi yapan mutlaka Maraş'ta e, ki yeri zaten aynı işi yapan e, başka firmalarımız var. Bizim bu firmalardan e, farkımız nedir? Mahmut Bey'i neden tercih etmeliler? Neden sizde çalışmalılar efendim?
Yani biz işimize önem veriyoruz. Biz hani merdiven altı bir işletme değiliz. Siz de zaten biraz sonra göreceksiniz. E, şimdi müşterinin gözünde de farklı oluyor. Yani bir puan üste geçiyorsunuz her zaman. Bazen iki puan da geçiyorsunuz. Hani işimizi yaptığımız kimseden bir şikayet almadık. Hani bir ürünü yapıyorsunuz, atıyorum bir konteynere en az bin tane set sığıyor. Bin tane ürün gö- gönderiyorsunuz. Bunun bin tanesinin hepsi aynı olmak zorunda. Yani biz <clears throat> bin tanesinin hepsinin aynı, aynını yapıyoruz. Yani işte o bu da böyle olmuş, şu da şöyle olmuş.
Parası da gitsin falan yok.
Yani e, kalite önemli. Yani o da müşteri bir kere aldıktan sonra zaten işin devamı kendiliğinden gelmeye devam ediyor yani.
Peki Mahmut Beyciğim, e, vizyon ve misyon olarak devam etmek istiyorum. Nedir efendim? Bunları da öğrenebilir miyiz?
Yani şu anda yaptığımız işi en güzel şekilde yapmayı istiyoruz. Yani bunu nasıl yapabiliriz? Kaliteden ödün vermeden. Ee, en güzel şekilde bizi diğer üreticilerden ayıran şey de bu olması lazım.
Hı hı.
Ee, müşterilerimiz bize Güzel bir şekilde döndükleri zaman biz o zaman mutlu oluyoruz. Yani para bir tarafta, e, işin mutluluğu ayrı bir tarafta tabii. Tabii ki para kazanmak esas ama hakkıyla yapmak önemli. Yaptığımız işi de her geçen gün daha da geliştiriyoruz. Kendimizi iyileştiriyoruz. İçerideki elemanlarımızı daha iyi yerlere getiriyoruz, yetiştiriyoruz. Ee, bunun devamında da işte yan ürünler var. Onları işte çoğaltacağız.
Hı hı.
Az önce dediğim gibi döküm yapacağız. Belki yarın daha farklı şeylerimiz olur. Ee, karbon ayak izimizi oluşturuyoruz şu anda. Kendi enerjimizi kendimiz üretmeye başlayacağız. Ee, öyle. Bundan sonrası da Allah'a kalmış yani.
Harikasın. Harikasınız inşallah. Bizler de başarınızın devamını diliyoruz zaten sizden. Ee, şimdi bu röportajımızı tabii ki izledikten sonra izleyeceğiz. Mutlaka sizinle çalışmak isteyen izleyicilerimiz olacaktır. Size nerelerden ve nasıl ulaşabilirler? Daha doğrusu şu an itibariyle neredeyiz efendim biz Maraş'ın?
Ee, biz Maraş'ın merkezindeyiz. Hemen e, küçük sanayinin yanındayız. E, eski tabirle Antep yolundayız.
O zaman ben e, öncelikle misafirperverliğinizden dolayı size çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın da devamını diliyorum Mahmut Bey.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Evet e, sevgili izleyicilerimiz, gerçekten kaliteli bir ürünün yapıldığı yerde sevgili Mahmut Bey ile söyleşimizi tamamladık. Onlar burada gerçekten evlerimizin ihtiyacı olan mutfakta ne varsa ne yoksa bütün üretimini burada sağlıyorlar. Sizlerin evlerinize kadar getirtiyorlar efendim. Bizler onlara iş hayatlarında başarılarının devamı dilerken bir başka başarılı program konumuzda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diliyoruz efendim.